Turuncu anahtar da Fatih'te, gel buraya aç kardeşim. Lan nereye geldi bu? Nereye geldi bu? Hı! Merdiven <laughs> ufacık, elimde görüyorsunuz şu anda kasaya sığmış. Ama buraya koyduğum anda devasa bir merdiven oluyor. Şuraya bak. Ne yapacağız burada, dönme dolap mı oynayacağız? E, yakalandın sen. Yakalandın. Vallahi yakal. Nasıl yakalanmadı? Ha, vurdum. <laughs> Girerken sonra da kanadından tuttum oğlum. Öyle ölmezsin de şöyle kesin ölürsün. Dur ben işimi garantiye alayım da. Merhaba İlayda. Kusura bakma yani sıkış. Nasıl atladın oradan ya? Merhaba başkanlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün birlikte Piggy Book iki Chapter ikiyi çekiyoruz. Daha dün gece geldi. Ben sabah çekebiliyorum. Çünkü oyunda seslendirmeler var malum. Gece yapılmıyor abi o işler. Bakalım yeni bir kostüm gelmiş mi? Evet abi gelmiş. Şu ikisi yeni sanırım. Bir tane geyik gelmiş Desa diye, bir de Pendi gelmiş. Kılıçlı mılıçlı, demek ki bu bölümde karşımıza çıkacak. Ama tabii ki almaya param yetmiyor. Vakit kaybetmeyelim, hemen hikayemizi görelim, başlayalım. İkinci chapter'ımız store, yani pilleri almaya markete gidiyoruz artık. Bot yaptık, hepimiz kaçmaya çalışalım. Botu trollemek daha kolay oluyor. Evet, hikayemiz başladı.
Unutmayın, piller için buradayız. Hemen alıp çıkacağız.
Peki ama eğer havuç bulursam alırım. Aç mısın Pony? Aç mısın şu an acaba? Evet başladık. Buradaki havuçlar şimdiye bozulmamıştır değil mi? Oğlum bozulmuştur bozulmuştur. Zehirlenirsin bak Pony. Ben sana söyleyeyim. Şimdi direkt buradan açık mavi renkli anahtarımızı aldık. Burada ne kullanılıyor? Tamam. Kumanda kullanılıyor. Şu kapıyı bir açalım. Ee, yeşil de buradaymış zaten. Hemen onu da alalım. Durun oğlum. E, tren yaptınız hepiniz. <laughs> Şurayı da açalım. Tamam abi. Çimenleri biçmemiz gerekecek burada. Aa havuç. Turuncu anahtar da orada. Havucu ben Pony'e vereceğim. Havuç havuç deyip duruyor çünkü bölümün başından beri. Anda burada. Hmm, biraz enerjim olsaydı bu rafı buradan uzaklaştırabilirdim. Al sana enerji be koçum. Yürü. Bak bak bak. At görüyor musun? At gibi güçlü. <laughs> Turuncu anahtar da Fatih'te. Gel buraya aç kardeşim. Lan nereye geldi bu? Nereye geldi bu? Hı! Şuradan eğil kaç, eğil kaç. Tamam tamam, sıkıntı yok. Burada da kırmızı anahtarımız var. Güzel atlattı baba. Kırmızı kapı nerede? Kırmızı kapı da buradaymış. Hemen şunu da bir açalım. Bunu da açtık. Burada sarı kasa var. Bunu açamıyoruz. Anahtar lazım sanırım. Arkada bot mu var? Yok. Aa, kumandayı bulduk. Tamam güzel. Şimdi bu kumandayla bütün ekranları açacağız. Niye açıyoruz bilmiyorum. Güvenlik kamerası mı bu, ne belli değil. Şurada da var bir ekran. Bütün ekranları açmadan buradaki kasa açılmıyor. Aa burayı da kesiyorlar. Tamam. Durun ben keseyim. Tamam hadi siz kesin. Kesin şunları, kesin. Lan! Hı! Nereden geldim? Ölüyordum az kalsın. Kes şunları, kes. Çabuk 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 çabuk. Aa şey çıktı. Çimen. Çimeni de zebraya vereceğiz. Şunları da kesin. Şunları da kesin. Tamam, çimeni zebraya vereceğiz. Ben televizyonları açayım ama önce. Şurada bir televizyon var. Kaç tane televizyon var ya? Aa bu açıldı. Pil çıktı buradan da. Tamam siz televizyonları açmaya devam edin. Ben pilin birini Zizi'ye vereyim. Gel buraya Zizi. Çimen verince saldırdı bak o da. <laughs> Tamam pilin birini verdim. Bir pil daha almamız gerekiyor şimdi. Az önce televizyonun altında bir kasa vardı. Neredeydi oraya? Bir daha bulamıyorum bıraktığım şeyi. Ha burası burası. Açılacak mı kasa? Açılmıyor. Buraya ne lazım? Merdiven lazım. Fatih kasayı açmış sanırım. Bir tane daha televizyon vardı. Ben yerini kestiremedim bunun galiba. Heh sarı burada. Bu sarıyla da şuradaki kasayı açacağız. Bu kasadan da sanırım merdiven çıkacak. Evet abi. Merdiven <laughs> ufacık, elimde görüyorsunuz şu anda kasaya sığmış. Ama buraya koyduğum anda devasa bir merdiven oluyor. Şuraya bak. Burada bir çimen daha var ama gerek yok. Çimenle Zizi saldırıyor. Botu etkisiz hale getiriyor. Aa diğer pil de burada. Tamam. İkinci pil de bulduk. Zizi getiriyorum pili Zizi. Buradan kaçmak çok zor değilmiş aslında. Botu oyalıyor burada Barış.
<laughs> Zizi getirdim. Buyur. Tamam.
Pilleri aldık, hadi çıkışa gidelim.
Katılıyorum abi. Kaçalım. Çıkış nerede? Açılmadı ki çıkış. Ha, çıkış buradaymış. Tam ters yönüymüş. Koş Pony koş, kaçalım. Beyazla deyip evet uzaklaştık burada. Güzel. Kolay kaçtık. Mimi'nin kafası yedi geldi.
Bakın kimler gelmiş. Size öğleden önce döneceklerini söylemiştim Jirafi.
Anlaşma anlaşmadır. Mükemmel. Şimdi bütün hafta boyunca yemekleri ben yapmak zorundayım.
Pilleri aldık. Telsiz hazır mı?
Tabii ki hazır. Hadi çalıştıralım.
Zürafanın pişirdiği yemek yenir mi onu da bilmiyorum. Arkada bizi izleyen kim? O bizi izliyordu, gördüm.
Hiçbir şey olmuyor. Merhaba, beni duyan var mı?
Çalıştığına emin misin?
Mimi pilleri ters takmadı değil mi, eminsin?
Selamlar, sizi duyabiliyoruz. Yerleşim yeraltı konuşuyor. Siz kimsiniz?
Burası güvenli yer. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Ticaret yapılabilecek topluluklar arıyoruz. Sizinle buluşmayı çok isteriz.
Sizi bulmak için nereye gitmeliyiz?
Bizimle eski meşenin orada buluşun.
Görünüşe göre sinyalleri kaybettik.
Onlarla buluşmalıyız. Aylardır başka bir hayatta kalan görmeden yaşıyoruz.
Bunun iyi bir fikir olduğunu sanmıyorum. Onlar hakkında hiçbir şey bilmiyoruz.
Bu da senin şakalarından biri mi Pony?
Hayır Cirafi, ciddiyim. Bu insanların kim olduğu hakkında hiçbir fikrimiz yok. Ve onlara güvenmek için bir neden göremiyorum.
Katılıyorum. Onlara güvenmememiz lazım ama yine de gidip bir kontrol etmeliyiz.
Ne? Gidemezsiniz Zizi. Bu insanları tanımıyoruz.
Pony, orada nasıl idare edeceğimizi biliyoruz. Belaya bulaşırsak nasıl çıkacağımızı biliyoruz.
Zizi haklı. Sonuçta siz ikiniz fabrikada enfekte kişilerden oluşan bir orduyla savaştınız. Ben de öyle tahmin ediyorum. Bu bana doğru gelmiyor ama yine de denemeliyiz.
Öyleyse yeni yüzler görme zamanı. Kimler kalıyor?
Ben kalmalıyım. Kış gelmeden olabildiğince hasat toplamam lazım.
Bu radyo hakkında daha fazla şey öğrenmeye çalışacağım. O zaman tekrar üçümüz gidiyoruz.
Hadi hayatta kalanlarla tanışalım. Abi çok mantıklı bir hareket yaptığımızı sanmıyorum şu anda. Hakkımızda hayırlısı olsun. Tam pusu kurulacak bir yere çağırmışlar bu arada bizi. Burası olduğuna emin misin? Hiç kimseyi görmedik.
Vay vay vay, şu tanıdık yüzlere bakın.
Hoyda gelene bakın. Hepsi de silahlı. Oh hayır.
Pony, eski üye. Bizi terk ettiğin için utanmalısın.
Oha Pony'e bak sen.
Çok iyi bir arkadaştın. Şu an benim için hiçbir şey ifade etmemen çok kötü. Başkan, beni alemden uzaklaştıran polis memuru.
E hırsızlık yapıyorsun. Ben ne yapayım? Görevimi yapıyorum.
Beni önemsediğim insanlardan koparmak iyi hissettirmiştir, değil mi?
Görev kutsaldır kardeşim, öyle deme.
Peki sen kimsin? Seni daha önce hiç görmediğim kesin.
Beni bilmiyor olabilirsin ama ben senin ve hastalıklı ekibin hakkındaki her şeyi biliyorum.
Zizi çok atar yapma istiyorsan.
Öyle mi? Sanırım Pony hakkımızda çok şey anlattı. Değil mi şekerim? Bu onun birçok kusurundan birisi. Ağzını asla kapalı tutamaz.
Willow yanında adamlar olunca gaza gelmiş yalnız ha.
Ne yapmalıyım? Ne yapmalıyım? Buldum. Zebra bizimle geliyor. Diğer ikisini çürümeye bırakın.
Çürümeye bırakın diyor. Sanki kendimiz dönemeyeceğiz eve. Hayır, onu rahat bırakın.
Vov vov vov. Atlarınızı tutun. Kimseyi incitmek istemiyorum.
<laughs> Ata bak koşuyor üstüne. Kurtlara yem olacak.
Onu sadece sorgulamak için alıyorum. Hepsi bu.
Sorun yok Pony. Güvende olacağım ve geri döneceğim. Söz veriyorum.
Gördün mü? O anlıyor. Hadi buradan gidelim.
Zizi.
Onlar gümüş pati. Enfeksiyon yayıldığında bir grup bulmam gerekti. Maalesef onlara takılıp kaldım. Çok kötü şeyler yaptılar ancak çıkmak için çok korkmuştum. Onlardan ayrılmana sebep olan şey neydi? Bu başka zamanın hikayesi. Çok geç olmadan Zizi'yi kurtarmamız lazım. Diğerlerine söylememiz gerekmez mi? Zaman yok başkan. Şimdi sana ihtiyacım var. Bunu yalnız yapamam. Tamam, hadi onları takip edelim. Çok garip işler dönüyor abi. Şimdi Willow'un çetesiyle kapışacağız sanırım. Bu ay bitene kadar her akşam saat altıda Dilay'da yayındayım. Hepinizi bekliyorum. Roblox harici oyunlarda oynayacağız. Roblox çekilişlerimiz de olacak. Gelmeyen çok şey kaçırır. Öptüm, bye bye. Evet, birazcık Piggy token satın aldım ve yeni karakteri satın almak istiyorum. Şimdi Piggy olarak oynayacağım ve hikayeye uygun olsun dedim. Geyik olarak oynayalım, daha mantıklı olur. Onları marketten kaçırmamaya çalışacağım. Bakalım pilleri alıp gidebilecekler mi? Ben buna engel olurum diye düşünüyorum. Olur muyum? Olurum olurum. Oğlum ben Piggy olmadım mı? Burada niye konuşuyorum şu anda? Neyse, sorgulamaya <laughs> gerek yok. Doymadın be Pony. Doymadın be. Heh, geyik olarak bekliyorum size. Elimde sopam da var. Ninja sopası. Pataküte dalacağım size. Bu arada ben infekte miyim şu anda? Gözüm niye sarı? Onu anlamadım. Evet, geldim kardeşlerim. Süremiz bitti. Buluşma vakti. Neredesiniz? Aa, şurada Fatih gördüm. Ne ara açtınız oğlum her yeri ya? Ben doğana kadar her yeri açıyor abi adamlar. Şuraya bir kapan. Nereye gitti lan kapan? <laughs> Kapan birazcık gecikmeli geldi abi. Şuraya da bir kapan koyalım. Hop, direkt önüme çıktı. Ah be Nesquik be. Ben bile görmedim seni öldürdüğümü. O kadar hızlı öldün yani. Aa, merhaba Harun kardeşim ama kapanlara dikkat edin. Bunlar sizin için zararlı zararlı. Şuraya bir kapan daha koyayım ben. İşe yaradı bu. Aa, biri kapana bastı. Biri kapana bastı. Yetişebilir miyim? Yetişe yetişemedim mi? Nasıl yetişemedim? E burada kaldınız siz. Buraya da kapan koyacağım. Buraya da koyacağım. Kapana bastı. Yetişmem lazım. Yetişmem lazım. Lütfen. Vurdum kafana Fatih. Hadi bakayım koçum. <laughs> Bak işte. Şuraya da bir kapan koyalım. Bu kapanlar bayağı iş yaptı ha. Sırada kimler var bakalım. Kim var burada? O da boş. Aa, Pony dolabı niye itiyor Pony? Bak ben sana havuç vereyim, bunu geri it. Anlaşalım seninle. <laughs> Merdiveni koymuşlar mı? Koymamışlar. Tamam. Merdiveni koydurtmamam lazım. Kasayı da açmamışlar. Şu an nerede oldukları hakkında hiçbir fikrim yok. Arıyoruz. Ufacık yer zaten. Nereye gittiniz ki? Bence Bozkurt saklanıyor. Yine A F K bir köşede duruyordur. Kardeşlerim nereye gittiniz? Harbiden sıkıldım ya. Aa, Bozkurt. Merhaba kardeş. Ben geliyorum. Ne yapacağız? Burada dönme dolap mı oynayacağız? E, yakalandın sen. Yakalandın. Vallahi yakal. Nasıl yakalanmadı? Aa, vurdum. <laughs> Girerken sonra da kanadından tuttum oğlum. Kanadını ondan sonra küçük kullan. <laughs> Bir kişi kaldı sanırım. Aa, merhaba. İlayda hoş geldin. E, sen de bir şey konu konuşacağız. İlayda ama kaçma benden. Ben tatlı bir geyiyim ya. Benden niye kaçıyor ki? Kaçamazsın, tek kaldın. Bak kendini bence bana teslim et. Mümkün değil buradan çıkman. İki yerde de kapan var mı? Var. Kaldım burada. Şuraya da ben kapak koyayım. Ee, sana kötü bir haberim var. Burada baş başa kaldık. Öleceksin. Yapacak bir şey yok. <laughs> Burada dönmez seni kurtarmaz. Şöyle kestirmeden gelirim. Kafana vuracağım. Kaçamazsın ki öyle. Boyun dolmuyor işte. Güle güle. Bitti. Kolaydı abi, bu ne ya? İki saniye sürdü. Size bir şans daha vereceğim. Çünkü eğlenmedim bile. Çok kolay yakalandınız. Ee, ilk elden rezil olma diye saldık falan diyorlar bana chatte. Tamam abi. Tamam. Bir daha oynayalım. Kendimi piggy yapayım. Şimdi benim katil olmayı garantilemem gerekiyor. Kimin katil olacağı belli olmayabilir çünkü. Tamam. Şu, şu an sıkıntı yok.
<laughs> İki el üst üste Piggy oldum. Ne kadar şanslıyım ya. Bozkurt e, ağaçlarda bekliyor. Bak bana fake atıyor bak. Görüyor musun bak. Bak yaptığı hareketlere bak. Şu an e, sıkıştı burada. Ne yapıyor şu anda? Ya kapana basma bari. Boşa ziyan ettin kapanımı ya. Aa kapan gitti mi? Gitti tüh. Bir de bu elle saldım diyor. Trollemeye çalışırken ölüyor. <laughs> Oradan gidersen ölürsün. Oradan e, öyle ölmezsin de şöyle kesin ölürsün. Dur ben işimi garantiye alayım da. Merhaba İlayda. Kusura bakma. Yani sıkış. Nasıl atladın oradan ya? Ama orada da kapan var. Ana Nesquik geldi. Kime niyet kime kısmet. Yapacak bir şey yok. Bir daha atlayamazsın oradan. Bir daha. Ya yine atladı oğlum. Bu kapanları ben süs diye mi koyuyorum buraya ya? Arkada birileri bir şeyler açıyor ama sesler geliyor. Hop orada birileri gördüm. Harun'la İlayda burada. Kapana bastı ama çok uzak. Gitmeyeyim bence oraya. Ben böyle peşlerine takılırsam ayvayı yerim. Kesinlikle yakalayamam. Birazcık mantıklı oynamam lazım. Merhaba Harun. Sığmıyorsun oradan. Kocamansın bir oğlum. Ben şuraya şunu koyayım da sığarsan e, sıkıntı olmasın. Aa orada bu arada çıkış varmış. Ben o küçük çıkışı bilmiyordum. Oğlum bana fake atıyorlar hep ya. Yetişemiyorum ki ben. İki tane kapanım kaldı bu arada. Birazcık mantıksız kullandım kapanlarımı. Oğlum ölün artık. Neredesiniz? Hayır verme onu, verme. Elinde çimen var, verme onu. Kapana bastı, kapana bastı ama nereye kapan koydum hatırlamıyorum ben artık. O derece. Şurada pusu atayım mı bak gelene? <laughs> İzle şimdi bak. Best pusu abi. Merdiven koymaya gelecekler. Merdivenden kimseye geçirmezsem ikinci pili alamazlar. Pil yukarıda sonuçta. Lan peşime Zizi'yi kim yolladı? Peşime Zizi'yi kim yolladı oğlum? Lan Zizi benden hızlı koşuyor. Hayır. Seni alırım. Gitmeden seni alacağım. Gitmeden seni alacağım koçum. Aldım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. <laughs> Ben tekme yedim ama Fatih'i de aldım gitmeden. <laughs> Çok güzeldi. <laughs> Bir de yerimi söylüyorlar. Merdivende pusuyor falan diyorlar ya. Ölenler. Abi haksızlık bu. İşlerimi zorlaştırıyorlar. Elinde pille beni niye dövüyorsun sen? Bir git buradan. Merdiveni yerine koyamadılar. Güzel. Büyük ihtimalle bir çimen daha getirecekler. Bir dakika, ekranları tamir etmediler mi? Kumanda burada. <laughs> Yine geleceksiniz. Zizi de burada. Çimen de veremezsiniz. Hadi bakalım. Hop İlayda geldi. Hoş geldin İlayda. Yetişebilir miyim? Yetişemedim. Ee, bence yetişirim. Şuralardan kestirme kullanıp. İlayda arkada kaldı şu anda. Lan görmüyorum. Önüme direkt geliyor. Dur. Ben bu bur buradayken biri buradan gelir mi? Gelmez herhalde. Tamam İlayda burada. Sıkıntı yok. Ama öldürmem gerekiyor. Öldürmezsem kazanamıyorum ki. Ne bakıyorsun oradan? Gel buraya. <laughs> He, gel gel. Nereye geliyorsun? Aldı, nasıl aldı o kadar uzaktan ya? Böyle bir saçmalık olabilir mi abi ya? O kadar uzaktan onu alması mümkün değil. Yetiştim yetiştim yetiştim. Ucunda. Lan önüme ne çakıyorsun? Adama takıldım ya. Of sıkıldım sıkıldım şu an. Canım sıkıldı yani. Onu almam gerekiyordu benim orada. Harun da burada yatıyor arkadaş. Pusmuş yatıyor ya. Şu an merdiveni almaya gidecekler. Merdivenin oraya gideyim ben. Kapana bastı ama neredeki kapanlarım? Ben yerlerini unuttum onların. Şimdi merdiven bu kasada olduğu için şurada bekleyelim bence. Dur şuraya e, kapan atacağım. Son kapanım da buydu zaten. Açtılar mı? Ulan iki saniye bıraktım orayı, ne çabuk açtın. iki saniye bıraktım. Pili buna verirlerse oyun bitecek. Pili buna verdikleri an oyun bitecek. Pili almazsa daha iyi olur. Pili almazsa daha iyi olur. Aldı mı almadı. Neredesin Harun? Buradasın biliyorum. Çimen verdiler değil mi? Çimen verdiler, gelemiyor. Bukta kaldı, dur onu burada bukta tutarsam ben. Diğerlerini de buraya yaklaştırmazsam bu iş bende. Lan çıktı baktan. Nasıl çıktın baktan ya? Çıkmasana baktan. Bu yetişecektin bana her türlü. Bunu benim baga sokmam lazım merdivende falan. Kardeş çok hızlısın bir git ya.
Aa lan İlayda nasıl vuramadım? Nasıl vuramadım? Saçmalık. Gel kardeşim pili alacağım bir gel. <laughs> Oğlum şu an var ya öyle bir çabalıyorum ki yemin ediyorum yakalanacağım, öleceğim ama hala zorluyorum ya. Hayır arkamda, hayır arkamda, hayır arkamda. Hayır! Tekme yedim, pili alacaklar şu anda. yirmi saniye var, alırlar ya. Hem alırlar hem verirler pili, kaçtılar. Pili almaya gitti Harun. <laughs> İlayda da beni izliyor. Durun durun bir kendime geleyim, görüşeceğiz. Aa pili verdiler. Artık kendine gel, yirmi saniye çok uzun. Koş koş çıkışa koş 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 koş. Kapanlarım olsaydı işe yarayacaktı ama ben kendine çeken kapanlardan falan alacağım ya. Bu kapanların yanından geçiyorlar, üstünden zıplıyorlar, saçma sapan işler. Bir çimen daha yoktur inşallah. Yeter, bıktım. Ben bundan gözüküyor muyum acaba? <laughs> Harun arkadan geliyor bak, şu an görmemiş gibi yapacaktım ama çok yaklaştı. Riske atmayalım. Biri geçecek. Büyük ihtimalle biri geçecek ama kim geçecek bilmiyorum. Birini alırım en azından. İkisini almam mümkün değil ya. Birini seçeyim. Hadi İlayda ikisi, tamam. İlayda ikisi, Harun sendeyim ben koçum. Bu arada karakterler benden daha hızlı yürüyor. İnşallah yakalayabilirim. <laughs> Lan vurdum vurdum tamam. Ay az kalsın vuramıyordum. Oyun bitti. Bir kişi kaçtı. Yapacak bir şey yok. <laughs> Evet başkanlar, bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.